Hoş geldiniz. Etiyopya'ya gidiyoruz. Yıllardır beklenen an sonunda geldi. Etiyopya Devlet Televizyonu Rönesans, diğer ismiyle Hedasi Barajı'ndan elektrik üretiminin başladığını duyuruyor. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmed Ali Rönesans Barajı önünde tarihi bir konuşma gerçekleştiriyor. Kırılma noktası olarak değerlendirilirken Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmed Ali, Büyük Etiyopya Rönesans Barajı'nın Nil Nehri üzerinde en büyük elektrik tesisi olacağını söylüyor. Etiyopya nüfusunun yüzde altmışından fazlasının elektriğe erişimi olmadığını da hatırlatalım. Daha öncesinde Mısır barajı vurmakla tehdit etmişti. Etiyopya basınındaki habere göre Başbakan Abiy Ahmed resmi olarak baraj üzerindeki hidroelektrik santralinde elektrik üretimine başlandığını duyurdu. İlk etapta üç yüz yetmiş beş megawattlık üretimin yapılması bekleniyor. Büyük Rönesans Hedasi Barajı anlaşmazlığı Etiyopya, Mısır ve Sudan on yıldır Hedasi Barajı ile karşı karşıya geliyor. Hedasi Barajı Sudan Etiyopya sınırına yakın bir bölgede Nil Nehri'nin yüzde seksen beşini besleyen Mavi Nil Nehri kolu üzerinde yapılıyor. Elektrik ihtiyacının yüzde doksanını hidroelektrik santrallerden sağlayan Etiyopya, Afrika'nın en büyüğü olan Hedasi Barajı'yla enerji açığını kapatırken aynı zamanda yüksek su tutacak. Addis Ababa yönetimi Mısır ve Sudan anlaşmaya varamamasına rağmen bugün itibariyle elektrik üretimine başlamış durumda. Hartum yönetimi yani Sudan yönetimi barajın yirmi milyon vatandaşını tehdit ettiğini belirtirken barajda ilk dolum işlemi tepkilere rağmen Temmuz iki bin yirmide yapılsa da bugün itibariyle bir buçuk yıllık süreçten sonra elektrik üretimine başlandığı duyuruldu.